بسم Allah الرحمن الرحيم.
Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena. Ve heb lena min ledunke rahme. Ve heb lena min ledunke rahme. Ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. İnneke entel vehhab. İnneke entel vehhab. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Fitnelerin, fesadın, insanların aklını karıştırdığı, imanın, insanın elinden gitme tehlikesinin yoğunlaştığı bir zamanda yaşıyoruz. İki dua çok önemli. Bu iki dua ayağımız kaymasın, Allah kalbimizi kaydırmasın, bize yardım etsin diye okunmalı sık sık. Biri, Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Peygamber Efendimizin duası bu. Allahümme sebbit kalbi ala dinik. Diğeri de Kur'an-ı Kerim'den bir ayet. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme. İnneke entel vehhab. Bu iki dua muhakkak sabah, akşam toplantılarda, konuşmalarda ve diğer Rabbimize dua ettiğimiz pozisyonlarda tekrar edilmeli. Günde üç kere, on kere, otuz kere. Korktuğun kadar, imanını, kalbini ciddiye aldığın kadar şüphesiz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.